Bugün size bütün gerçeği anlatacağım. Hayatım defalarca tehlikeye girdi ve hepsinde binbaşı sırf beni korumak için hayatını tehlikeye attı. Sadece bir kez değil, birçok kez. Bazen haydutlara, bazen diğer kötülere karşı. Beni sefil bir hayat sürmekten o kurtardı. Ona borcum o kadar büyük ki. Ama inanın, şu ana dek bana kendimi borçlu hissettirmedi. Onu seviyorum ben. Hatta evlenme teklifini o değil ben ona yaptım. Ve o gece ona aşkımı kanıtlamak için de dışarıda tek ayak üstünde durmayı bile göze aldım. Ben, ben bunu kendim istedim.
Ne demek bu? Bunu yapmanı senden binbaşı istemedi mi?
Hayır. Bunu bana yaptıran aşktı. Bayan Damyanti, gazetede benim yağmurda ayakta durduğumu gördünüz biliyorum. Ama görmediğiniz bir şey var. Çok önemli bir şey. O gece binbaşı beni kucaklayıp içeri taşıdı. Ve bütün gece bana baktı. Sabah uyanınca da bana sorduğu ilk şey iyi misin oldu.
İyi de ben hala evliliğinizin neden bu kadar aceleye geldiğini anlamış değilim. Bu evlilik için sana bir şekilde baskı yapıldı mı?
Size söylemiştim Bayan Damyanti. Onunla evlenmeyi ben istedim.
Ya siz binbaşı? Kendi isteğinizle mi evlendiniz?
Evet.
Herhangi bir baskı altında değildik. Kabul ediyorum, çok acele oldu ama bu evliliğin normal bir evlilik olmadığı da bir gerçek efendim. Ama yine de karşılığında hayatta istediğim tek şeye kavuştum.
Biliyorsun sana bir kez inandım Parvati ama kocam başka bir konu.
Evet, o sert mizaçlı biri. Üstelik çok da çabuk öfkeleniyor. Ama her insanın içinde öfke vardır. Herkes bunu kontrol edebiliyor mu? Biz insanız. Öfkeleniriz de severiz de. Aslında öfkeli bile olsalar kalplerindeki sevgiyi biliriz. Bayan Damyanti, inanın bana lütfen. Bu evlilik ve bu ilişkide sevgi var efendim.
Karakterinle ilgili bilgileri B S D'deki dosyanda okudum. Hayatta her şeyden çok görevine bağlı biriymişsin. Nasıl bir insan olursan ol, görevine duyduğun sadakat ortada. Bunları kimse inkar edemez. Yanlış yapacak bir adam değilsin. Gelelim bu herkesin çok zayıf görüp acıyarak baktığı gelin hanıma. Onu ezmek o kadar da kolay değil. Bence o son derece güçlü bir kadın. Bir o kadar da ne yaptığından emin. Ve belli ki seni bütün kalbiyle seviyor. Rudra Pratap Ranavat, bu kızın seni sevdiğini elbet anlamışsındır. Seni ne kadar derin bir aşkla sevdiğini hala anlayamamışsın. Ben kadınım. Ve onun kalbinden geçenleri anlıyorum. Elbet bir gün gelecek ve anlayacaksın ki onun aşkı gerçek. O ana kadar dilerim birlikte mutlu ve çok huzurlu yaşarsınız.
Dilerim onu anlayacağın gün çabuk gelir. Sana son bir şey söylemek isterim binbaşı. Öfke sırf insanın değil, evliliğin de düşmanıdır. Yanlış sözler bir anda ağızdan çıkar. Ama çok derin yaralar açabilir. Sonrasında geriye kalan sadece pişmanlıktır. Ve siz, ailenin büyüğüsünüz. Hem Rudra hem de Parvati'nin yakınısınız. Evde yaşanacak en ufak sorundan en büyüğüne sizin çözüm getirmeniz gerekir, öyle değil mi? Sorunları büyütmeniz değil. Rudra Pratap Ranavat, hakkınızda olumsuz rapor yazmayacağım. Tabii bu demek değil ki gözlerimi üstünden çekiyorum. Her gün, her dakika haberlerini almaya devam edeceğim. Ve sen Parvati, bundan böyle en ufak bir sorun yaşadığın takdirde bana gelmeni istiyorum. Rudra, karına iyi bak. Tabii öfkene de hakim ol.
Veya şan dersi al. Ya da Paro ne kadar kızsa da lütfen ona bir daha şarkı söyleme, olur mu? Gidelim mi Bayan Damyanti?
इनका साथ है जैसे छाप तिलक दोनों की होवे, जब होवे ये साथ।
Dediler efendim. Olumsuz bir şey yazmayacaklarmış.
Tavırlarını görünce ben pek öyle düşünmemiştim. Bu mucize nasıl gerçekleşti? Parvati sayesinde olmasın sakın. Neyse. Resmi rapor elimize geçmeden görevine tekrar dönmem mümkün olmayacak Rudra. Ama bu akşam Jaipur'a gelmeni istiyorum.
Jaipur mu?
Evet, yirmi beşinci evlilik yıl dönümüm için. Bir gece kulübünde küçük bir davet organize ettim. Ama sen de biliyorsun.
Eşiniz karşı çıktı değil mi efendim?
Kendisiyle tartışmak mahkemede ifade vermek gibidir. Bu büyük riske giremezdim tabii. Eşim yirmi beşinci yıl dönümümüzü büyük bir baloyla kutlamamızı istiyor.
Bala mı? Bala nedir?
Bala değil, balo. Yani çok büyük bir kutlama olacak. Komutan Singh tüm çalışanları ve eşlerini davet ediyor.
Efendim, ben katılmasam olmaz mı? Bir sürü şey oldu ve...
O zaman eşimi arayıp derdini ona anlatırsın, tamam mı? Ne olacağını biliyorsun. Kabul etmeyecek tabii. Yani Rudra, Jaipur'a gelmek zorundasın. Ayrıca Parvati ile birlikte gelin.
Ama neden birlikte gelmemizi istiyor ki?
Çünkü Komutan Singh'in eşi seni tanımak istiyor. Pekala. Jaipur'da görüşürüz. Ben sadece haber vermek için aradım.
Bak, şuna bak. Bunu giyebilirsin mesela. Bu arada nereye gidecektiniz?
Balo.
Aa evet. <laughs>
Ama belki de beni götürmek istemeyecek.
Neden istemesin? Eğer istemeseydi aman seni aramazdı. Bence asıl ne takı takacağını düşün.
E, abla, ben bugüne kadar Birpur'dan hiç dışarı çıkmadım. Ama o beni alıp Çandangark'a getirdi.
Tamam, şimdi de Jaipur'a götürecek işte. Niye endişeleniyorsun? Rudra seninle olacak işte. Ah, ben de tam çıkıyordum. Evet, dinle. Hangi takılarını takacağına bir an önce karar ver. Sonra da bana göster, olur mu canım? Çabuk bekliyorum.
Sen şu Jaipur olayı, sen o konuda ne biliyorsun?
Şey, Aman beni aradı ve dedi ki oraya...
Aptallık etmiş. Dinle. Oraya gelirsen herkes bir sürü soru soracak. Senin de canın sıkılacak. Yani
Peki, tamam. Zaten ben de pek gitmek istemiyordum. Seni bir şekilde ikna ederim diyordum.
oraya gelirsen herkes bir sürü soru soracak. Senin de canın sıkılacak.
Zaten ben de pek gitmek istemiyordum. Seni bir şekilde ikna ederim diyordum.
Nereye gidiyorsun?
Sen bilezik sesini sevmediğini söylemiştin ya. Çıkaracağım. Bunu nasıl anlayamadım Paro? Seni tabii ki alıp oraya götürmeyecekti. Birlikte Jaipur'a gitmeniz çok tuhaf olurdu zaten.
Bilezik çıkarmak ne uzun işmiş.
Aslında son birkaç tane kaldı. Neyse daha sonra çıkarırım.
Ne saklıyorsun? Bakayım. Kollarını sıyır. Bakayım şuna. Yara mı oldu? Ben mi yaptım?
E, hayır.
Doğru söyle.
Yemin ederim sen yapmadın. Yemin ederim.
Bilezikleri takarken olmuştur herhalde. Neden söylemedin?
Çünkü o iki kadın buradaydı. Eğer kolumu görselerdi seni suçlarlardı. Sen yaptığını sanırlardı. O yüzden bu yarayı saklamak zorundaydım.
Bu nasıl oldu?
Mutfakta iş yaparken
Ne zaman peki?
sabah kaynar süt dökülünce oldu. Ama zaten küçük bir şey.
Ben gittikten sonra oldu değil mi? O yüzden döndüğüm zaman uzun kollu bir şey giymiştin.
Evet. Çünkü yarayı saklamak istedim.
Ama yengem özellikle kolların görünsün istiyordu. Bilezikleri takmanı da o yüzden ısrarla istiyordu. Böylece yara görünecek ve ben suçlanacaktım. Yani onun eline ne olduğunu bir şekilde önceden bilmesi gerekiyor. Sen de ona yarayı bilerek haber vermedin değil mi? O zaman bunun tek nedeni var, o da çok açık. Seni o yaraladı, öyle değil mi?
B -b -b binbaşı.
Şşş. Burada sessizce otur. Ben hemen döneceğim.
Ben mi yapmışım? Aman Allah'ım Rudra. Paro'nun elini ben mi yaktım? Benden nasıl şüphelenebilirsin?
Şüphe değil. Biliyorum. Sen yaptın. Suçu benim üstüme atmak istiyordun. Ama ne yazık ki planın işe yaramadı. Beni iyi dinle çünkü bir daha uyarmayacağım. Paro'dan uzak dur. Ucuz oyunlara kafa yoracağına otur da dua et, anlaşıldı mı? Bundan böyle bir yerinde en ufak bir çizik görürsem sana neler olacağını inan düşünemiyorum bile.
Ama sen büyük bir yemin ettin. O benim karım olmayacak dedin. Hala neden sen?
Aynı zamanda karımla arama kimse giremeyecek de demiştim. Bugünden sonra ona bir daha asla zarar vermeyeceksin. Çünkü ben hep burada olacağım. Onu senden ve kötülüklerinden koruyacağım.
Ne bakıyorsun? Hemen eşyalarını topla. Buradan ayrılıyoruz. Akşam olmadan Jaipur'a varmamız gerek. Orası buradan daha soğuk olur. Üstüne kışlık bir şeyler al. İki güne döneriz.
A, ben de mi geliyorum?
Hayır. Duvarlarla konuşuyordum, onlara söyledim. Hemen eşyalarını topla hadi.
Ama beni oraya götürmek istemediğini söylemiştin.
Hala da götürmek istemiyorum. Ama iki gün boyunca yengem yüzünden endişelenmek de istemiyorum, anladın mı? Sana bir zarar vermesini göze alamam. Çünkü biliyorum ki kimseyle benimle olduğun kadar güvende değilsin, anlaşıldı mı? Hadi konuşarak zaman kaybetme. Eşyalarını topla, hadi.
Hayır, hayır. Tek bir bavulumuz var zaten. Yardım istememize gerek yok.
Alın lütfen.
Bir şey diyeceğim. Komutan Singh ve eşine yıl dönümü hediyesi olarak ne aldın?
Hediye mi? Davetiyede hediye istemiyoruz diye belirtmişlerdi.
Bu ne demek anlamadım. Sonra mı göndereceğiz? Ya da göndermeyecek miyiz?
Merhaba efendim. Hoş geldiniz.
Hadi.
İyi akşamlar. Jaipur'a hoş geldiniz. Merhaba.
Birazdan geliyorum.
Bakın, söylemiştim. Size mutlaka getirecektir demiştim. Birazdan görüşürüz. Buyurun efendim. Evet.
İyi akşamlar. Hoş geldiniz efendim. Hadi.
Gel.
दिल की धड़कन सुनी।